Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikler, modeller ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz etkili toplantı nasıl yapılır? Evet, her gün binlerce toplantı yapılıyor ve milyonlarca toplantı yapılıyor belki bu ülkede. Şirketler içerisinde de artık 8-9 toplantı yapanlar duyuyorum ben bir gün içerisinde. Bu kadar çok sık yaptığımız bir şeyi aslında daha etkili, daha verimli nasıl bir hale getirebiliriz? Konumuz bu. Burada birkaç metot ve bir genel teknikler size aktarmak istiyorum. Şimdi efendim, burada birkaç konumuz var. Öncelikle bizim için toplantının başı çok önemli. Ajandası. Yani birinci konu, etkili toplantı yapmak için olmazsa olmazlardan bir tanesi aslında ajanda. Neden önemli bu ajanda? Çünkü ajanda aslında zihinleri hizalayan bir görev üstleniyor. Şimdi beyin, nörobilim diyor ki bize artık beyin öngörülebilir olmak istiyor. Zor bir kelime söylemesi. Ben öngörebilmek istiyorum diyor beyin. Yani ben neyi göreceğimi, orada ne bulacağımı bilmek istiyorum. O yüzden beyni bizim burada mutlu etmemiz lazım. Mutlu beyin. Nasıl mutlu edeceğiz bu beyni? Önden orada ne olacağına dair bilgi vererek. Yani o toplantıda neler konuşulacak? O toplantının akışı ne olacak? Hangi sırayla gidilecek? Ne kadar süre sürecek? Yani ben eğer ki toplantıya bu zihinle gittiğimde benim beynim önceden, bizim priming dediğimiz önceden hizalanmış bir şekilde beyinler buraya gidiyor. Yani yarım saatlik toplantıya gitmek başka ve ajandası belli olmayan bir toplantıya gitmek başka. Efendim bir saatlik ama ajandası belli olan bir toplantıya gitmek başka bir beklenti yaratıyor beyinlerde. Bu birinci konu. İkinci konu, bizim toplantı başlarında mutlaka tavsiye ettiğimiz konulardan bir tanesi check-in dediğimiz bir aşama. Check-in ne demek? Check-in aslında bizim bu tür çalışmalarda, koçluk çalışmalarında çok kullandığımız bir tekniktir. Biz bir ortama girdiğimizde, biz yeni bir takıma, yeni bir çalışmaya girdiğimizde mutlaka baştan bir duygu okuması yaparız. Nasıl olur? Herkes sırayla nasıl hissettiğini söyler. Özellikle son dönemlerde duyguyu daha fazla çalışıyoruz. Daha fazla duyguya ihtiyaç duyuyoruz. Daha fazla duygu konuşmak ihtiyacındayız şirketlerde ve kendi özel hayatımızda. Bunu da aslında çok güzel, küçücük bir zaman ayırarak aslında bunu sağlamış oluyorsunuz bir lider olarak. Herkes toplantının başında sırayla, evet günaydın, ben bugün kendimi yorgun hissediyorum. Ben bugün kendimi heyecanlı hissediyorum. Neden yorgunsun? Hayırdır?
Mesela bu önemli bir konu. Bu neden önemli? Bu çünkü bize aslında birkaç şeyi gösteriyor. Bizim evet yorgun olma hakkımız var. Biz kendimizi değersiz hissedebiliriz o sabah veya o öğlen. Çok yorgun hissedebiliriz. Çaresiz hissedebiliriz, mutlu hissedebiliriz, motive hissedebiliriz. Motivasyonumuz düşük olabilir. Bunların hepsi var. Çünkü biz bunların hepsiyiz. Yani sadece ben süperim, her daim çok iyiyim diye bir durum yok maalesef. Bizi biz yapan duygular bunların hepsi. O yüzden biz toplantının başında ekibimizden her duyguyu duyduğumuz zaman aslında bu bağ kurmaya da hizmet ediyor bir taraftan. Herkes birbirini duyuyor böylece. Ben evet ya, ben Ayşe'nin böyle hissettiğini bilmiyordum bu sabah. Ne oldu, hayırdır, her şey yolunda mı? Orada iki küçücük sohbet bile aslında çok şeyi değiştiriyor. Toplantı açılışı için mutlaka tavsiye ederiz. Üçüncüsü, nasıl bir toplantı olsun? Toplantının başında norm dediğimiz kısım da çok etkili olabilecek konulardan bir tanesi. Norming ne demek? Yani norm belirleme, kural belirleme. Bu toplantı nasıl olsun? 5 dakika süresince bunu konuşmak bile aslında işi çok değiştirebilir. Bir dakika bile konuşulabilir. Bu toplantı nasıl bir toplantı olsun? Önden. Eğlenceli mi olsun? Ciddi mi olalım? Görüş ayrılığı olsun mu? Görüş ayrılığı olduğunda biz ne yapacağız? Sessizlik olduğunda ne yapacağız? Bunları baştan konuşmak aslında beyni yine hazırlamak açısından çok işe yarıyor. Çünkü sonrasında bunlar yapılamıyor. Dördüncü aşamada ise ilave roller. Ne demek ilave roller? Toplantıya katılan herkese, herkese demeyeyim de belli insanlara ilave roller verilebilir. Nasıl roller bunlar? Mesela bir kişi zaman tutucu olabilir. Onun ilave rolü. Eğer bir şey çok uzarsa, birisi çok fazla konuşursa onun görevi zaman tutucu olarak bunu uyarmak olabilir. Diğeri şeytanın avukatı olabilir. Özellikle bu son dönemlerde çok fazla tavsiye edilen bir rol. Psikolojik güvenliği sağlamak adına, projelerdeki veya işlerdeki herhangi bir olumsuzluğu öngörebilmek adına bunun adını koymak. O kişiyi şeytanın avukatı ilan etmek toplantıda. Senin rolün bu. İlave rolün bu. Burada herhangi bir şey varsa, ters gitme ihtimali olabilecek herhangi bir şey varsa onu dile getirmek senin rolün. Çok faydalıdır, tavsiye edilir. Diğer bir taraftan ise çatışma yöneticisi. Yani bir çatışma olduğunda o çatışmayı kim yönetecek? O çatışma herkesin eşit söz aldığını veya onun yeterince konuşup konuşmadığını, onu domine edip etmediğini kim belirleyecek? Normalde bu lidere düşen bir rol. Ancak takımda diğer kişilere de verilebilecek bir rol. İlave rol olarak verilebilir. Son olarak da söz alma ve görüş paylaşımı. Burada da aslında şöyle bir teknik var. Özellikle Japon tekniği bu diye geçiyor. Yani siz bir toplantıda görüş paylaşılacaksa bu görüş paylaşımı tersten yapılıyor. Yani önce yönetici konuşmuyor. İlk önce kıdem olarak en düşük kimse o konuşuyor, o söz alıyor. Sonra kıdeme göre herkes sırayla söz almaya devam ediyor ve en son yönetici veya patron konuşuyor. Çünkü neden böyle?
Önce yöneticinin konuştuğu durumlarda ona bağlı birinin ona ters bir şey söylemesi daha zor. Psikolojik olarak. Önce o yüzden kıdem olarak en düşük kişiden başlanıyor ve böylece hem psikolojik güvenlik de sağlanmış oluyor. Aslında herkes kendi görüşünü özgürce paylaşmış oluyor. Toplantı kapanışında ise mutlaka bugün neler konuştuk, aksiyon alımlarımız nelerdir şeklinde kapatmak da aslında beyindeki bağlantıları sağlamak adına da önemli kapanış olacaktır. Çünkü artık kim neyle ayrılacağını oradan çok rahat bilerek ayrılacaktır. Etkili toplantı için önemli tekniklerden sizlere bahsetmek istedim bugünkü programda. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Neleri konuştuk? Etkili toplantı nasıl yapılır? Ajanda, priming, check-in, duygu okuma, bağ kurma, nasıl bir toplantı olsun, norming, norm belirleme, ilave roller, söz alma, görüş paylaşımı ve kapanış aksiyon adımlarıyla. Bizi takip etmeye, çevrenizle paylaşmaya devam ediniz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın.